Bir gencimizin hayatına mal oldu bu. Ee, bu çok üzücü bir olaydı ancak e, bu günlere nasıl gelindiği çok önemli yani. E, biz tek bir olaydan bahsetmiyoruz yani, bir süreçten bahsediyoruz. Arkasında bıraktığı mektup neticesinde işte işsiz kalma korkusunun yaşandığını, hatta öyle bir hale gelinmiş ki yani bütün bizde de suç var yani bütün herkeste suç var. Z kuşağı, Z kuşağı diye diye öyle bir korku salındı ki yani bu çocukların arasında ve doktor olacak, dok- doktorluk mesleğini icra edecek ancak kendi kazancından şüphe duyabilecek durumda yani. En üst seviyede bir meslek, o mesleğin e, o mesleği yaparken nasıl bir kutsal görevi yapıldığının dışında sadece maddi anlamda bakıldığını ve o maddiyat neticesinde de kendi o rahat hayata erişemeyeceği e, yazılıyordu kendi mektubunda. Bu çok tehlikeli bir şey. Burada işte insanları o kadar işte Z kuşağı diye diye e, gençlerin kısa sürede ve hiç zahmet vermeden e, bir para kazanma arzusu içerisine soktular. Zaten biz e, işte hukuk camiasında da baktığımız zaman son zamanlarda en çok işlenen suçların dolandırıcılık olduğunu görüyoruz. Ve insanlar şöyle gençler arasında kısa sürede çok para kazanayım ama hiçbir şekilde de efor harcamayayım yani e, yoluna evrildi. Çünkü gençler arasında o kadar işte eğlence kültürü e, ilerletildi ki ya da daha güzel gösterildi ki bütün gençler sanki hayat o eğlence kültürüymüşçesine yaşamaya başladı.
Dinden uzaklaştırıldılar mı diyorsun?
Burada bir ya bir hayatın gerçekliğinden uzaklaştırıldılar yani ailelerden uzaklaştırıldılar, dinden uzaklaştı, her yerden uzaklaştırıldı.
Hayatı P U B G gibi zannediyorlar yani.
Çünkü sanal bir alem yaşıyorlar yani.
Sadece din din değil, sorun biraz da milliyet, vatan şeyi de var yani.
Hocam bütün bütün benliklerden uzaklaşıyor.
Değerlerden. Evet, evet. Vatan bence.
Hatta şu an Metaverse'ten konuşuyoruz yani. Hani sanal bir hayattan bahsediyoruz yani.
Hı, evet.
O kadar e, farklı bir yöne evriliyor ki bütün o kültürdür, o e, dini bir dini hassasiyetlerdir. Ondan sonra aile içerisindeki saygı ve sevgi çerçevesi de onlar yok. Bakın çocuğun işte ailesiyle olan diyaloğunu görüyoruz yani. Herhangi bir diyalog kurulmadığında e, kendisi yakınıyordu yani. Burada ailelerin çocuklarına her şeyden önce işte o diyalog yollarını açması, o diyalog içerisine girmesi ve o çocuğun, o gencin sorunlarını ele alabilecek düzeyde olması gerekmektedir. Bu bütün bizim hepimizin görevidir yani burada. Biz hepimiz suçluyuz ama burada hani böyle bir olay üzerinden, bu kadar üzücü bir olay üzerinden kalkıp kutsala saldırmak hiç de insani bir şey değil. Onların bize vereceği bir ders değil Murat Hocam'ın anlattığı gibi. Çünkü onların kendi geçmişleri zaten karanlık.
Ve her fırsatta da bunu dile getiriyorlar. Bir tane e, sözde gazeteci çıkmıştı. Çocukların işte başörtülü başörtü taktığını ve e, işte ana sınıfı Sübyan Mektebi'nin bir programını eleştiriyordu. Ancak diğer yandan e, o küçücük çocukları potlara taptıran görüntülere hiçbir şekilde sesini çıkartmadığını, burada çocuklarda dahi bir çifte standartla baktıklarını ve bunu hiç utanmadan dile getirdiklerini görüyoruz. Bu çok tehlikeli. Ancak şöyle bir şey var, yani devletin buradaki görevi, sekiz milyon öğrenci var ve bu sekiz milyon öğrenciye yurt barınağını sağlamak zorundadır yani. Bize bu, bu bizim ülke olarak bu bizim görevimiz yani. Eğer ki eğitim hakkı varsa, eğitim hakkı, eğitim özgürlüğünden bahsediyorsak o çocuğun o eğitim hakkını elde etmesi için bütün girişimlerin yapılması lazım. Bizim evet yurtlar e, çok fazla arttırıldı, yani yaklaşık bir milyon öğrenci devlet yurtlarında kalıyor ama biz sekiz milyon öğrenciden bahsediyoruz. Şimdi devlet yurdunda kalamayan öğrenci ya da devlet yurdu bu öğrencinin bütün e, isteklerini yere getir, yerine getirebilecek düzeyde teknolojik e, e, materyallere sahip değilse siz ne yapacaksınız? Ya ayrı eve çıkacaksınız, ya öğrenci evinde kalacaksınız ya da en bulduğunuz kendi bütçenize uygun ya da kültürünüze uygun yurda yerleşeceksiniz yani. Burada devletin kesinlikle yurtları arttırması ve bütün öğrencilere devlet eliyle yurtların verilmesi, bir insan çocuğunu başka bir ile gönderdiğinde içinin rahat olması gerekmektedir.
Hı hı. Evet.
Burada tabii ki bunun üzerinden kalkıp tarikatlara ya da işte dini e, e, S T K'lara ya da işte bu S T K'ların sunduğu yurtlara laf edecek e, kişilerin e, bu, bunu fırsat, fırsata çevirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ancak e, burada daha çok görev devlete düşüyor yani.
Evet.
Bizim kendi kurumlarımız var. E, Spor Bakanlığımız ya da K Y K Yurt, e, K Y K Müdürlüğümüz var. Kredi Yurtlar Kurumu'nun bu konuyla ilgili çalışmasını çok hızlı bir şekilde yapmasını ve yurtlarını arttırmasını, bu yurtları öğrencilerin kalabilecek düzeyde olması gerektiğidir.
Hı hı.
Çalışma ortamını, e, internetini ya da işte e, oradaki sosyal aktiviteleri ya da e, işte okulla yurt arasındaki o e, taşımacılığı çok güzel bir şekilde yapmaları gerekmektedir ki bizim çocuklarımızı ne e, başka bir yurda gitme ihtiyacı duysun ne de böyle art niyetli olan kesimler tarafından çocukların e, başka bir yöne evrilmesi, başka bir yöne çekilmesi olayı çıkmasın önümüzde.
Evet.
Her ne kadar biz bu, bak, bu kardeşimizden bahsediyoruz, bu kardeşin, bu kardeşimizin ölümü ne kadar bizi üzdüyse Gencecik çocukların hayattan koparılması, hayatın gerçekliğinden kopartılması, işte o Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği denilen evet. derneğin bünyesinde kendi hayatını ikame etmesi bundan çok daha kötüdür yani. Evet. Bundan çok daha ileri seviyede e, zarar verir yani topluma. Onun için bize en düşen en büyük görevlerden bir tanesi çocuklarımızla ilgili kesinlikle diyalog halinde olmamız, bu diyaloğu hiçbir şekilde koparmamamız. Tabii ki biz herkes ister çocuğunun kendi kültürüyle yaş- büyümesini, e, işte ahlaklı, saygılı, sevgi çerçevesinde büyütmek, e, ülkesine, milletine faydalı bir birey olmasını e, ve bunun neticesinde de tabii ki iyi bir eğitim almasını arzu etmektedir. Bunu devlet en güzel şekilde sağlamak zorundadır. Bu eksikliğin de bir an önce giderileceğine inanıyoruz. Çünkü yurtların sayısının giderek arttığını ve daha hızlı bir şekilde
Evet.